Furudinin iki tane şıkkı var ki bizler o şıkları ne yazık ki çok göz ardı etmekteyiz. Furudin kaç tanedir? On tane. Ki içlerinde bir tanesi de nedir? Namazdır, oruçtur. Bu on tane şıkkın tamamı namaz ve oruç gibi üzerimize farz olmaktadır. En son dört tane şıkkı emr-i maruf, nehy-i münker, tevella ve de teberradır. Bunların hepsi de nedir? Bizlere farz olan şeylerdir. Tevella ile teberra nedir? Yani Allah'ın sevdiği kimseleri sevmek, teberra da Allah'ı Allah'ın sevmediği kimselerden uzak durmak, Allah'ın sevmediği kimseleri bizim de sevmememizdir. Acaba biz ne kadar bu noktaya dikkat ediyoruz? Acaba Allah'ın sevmediği kimselerin muhabbeti ve sevgisi kalbimizde var mı? Normalde biz dönüp ilahi nazarla baksak, desek ki Allah bu insanı acaba seviyor mu? Zulüm eden, günah işleyen, başkasının hakkını yiyen bir insanı Allah sever mi? Sevmez. Böyle bir insanı biz seviyor muyuz? Kendi hayatımızda dönüp baktığımız zaman görüyoruz ki benim kastım sadece Trump ya da İsrailliler ya da Avrupalılar gibi o, türle, o türde insanlar değil. Kendi akrabalarımız, dostlarımız içerisinde bile başkasına zulmeden, başkasının hakkını yiyen, başkasının hakkına müraat etmeyen o kadar insan var ki biz onları baş tacı ediyoruz. Allah'ın sevmediği şeyleri yapan insanı biz baş tacı ettiğimiz zaman ne oluyor? Allah'ın kurallarının tam tersine hareket etmiş oluyoruz. Önceki iki şıkkı da neydi? Emr-i maruf ve de nehy-i münker. İnsanları güzelliklere yol göstermek, güzelliklere emretmek, yanlış yapan insanları da uyarmak. Biz ne kadar bunu yapmaktayız? Ki Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki sizler eğer emr-i maruf ve de nehy-i münkeri yerine getirdiğiniz takdirde hayırlı bir ümmetsiniz. Emr-i maruf ve nehy-i münkeri yerine getirdiğimiz takdirde Kur'an bizi hayırlı ümmet olarak tanımlamaktadır. Ve biz bu ameli terk ettiğimiz zaman hayırlı bir ümmet olmanın içinden çıkıp nedir? Gitmekteyiz, uzaklaşmaktayız. Onun için de geçen hafta okuduğum hadisi şerifi tekrar okuyorum, üzerinde biraz düşünelim müminler. Hazreti Emirül Müminin Ali Aleyhisselam buyurdular ki, Men tereke inkârel munkeri bi kalbihi ve yedihi ve lisanihi fehuve meyyitun beynel ahya. Bir insan emri maruf ve de nehy-i münkeri terk etse ve bu terk etmesini de sadece ameli değil, kendi kalbinde de, dilinde de, elinde de bunu gösterecek olursa, böyle bir insan canlıların içerisinde yaşayan ölü gibidir buyuruyor. Yani öyle bir insan düşünün ki, birisi hırsızlık yapıyor, bunu gördüğü halde diyor ki bana ne? Birisi birisinin malına, namusuna göz dikiyor, bunu görüyor, diyor ki bana ne? Başkasının hakkının yenildiğini görüyor, diyor ki bana ne? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bu kafayla hareket ediyor. Böyle bir insan Allah'ın bu iki kuralını yerine getirmeyen bir insandır. Çünkü mümin bir insan yanlış bir şey gördüğü zaman onu uyarmakla sorumludur. Bir insanın Allah'ın sözüne bakmadığını gördüğü zaman onu uyarmak da nedir? Onun vazifesidir, yapmalıdır. Anne baba kendi evladının namaz kılmadığını gördüğü zaman evladım namaz kıl demelidirler. Evlat anne ve babasının namaz kılmadığını gördüğü zaman anne baba namaz kıl demelidir. Çünkü emri maruf ve de nehy-i münkerde işte anne baba evladına bir şey diyemez ya da evlat anne ve babasına bir şey diyemez diye bir kural yok ki. Mütedeyyin olan evlat görüyor ki babası hırsızlık ediyor. Uyarması lazım. Babası başkasının malını gasp ediyor. Uyarması lazım. Bunu sadece kendisi için değil, babasının akıbeti için uyarmalı. Babası cehenneme gitmesin diye uyarmalı. Sen kız kardeşini uyardığın zaman, sen kardeşini uyandı, uyardığın zaman, amcanı uyardığın zaman, komşunu uyardığın zaman, iş arkadaşını uyardığın zaman hem toplumsal bir fesadın olmasının önüne geçiyorsun, hem de o insanın cehenneme gitmesine engel oluyorsun bu vesileyle. Allah bir kavme iki tane meleğini gönderdi, dedi ki gidin o kavmi helak edin, o kavmi yok edin. Melekler vazifeyi yerine getirmek için hareket ettiler, geldiler o bölgeye. İşleme başlamadan önce gördüler ki bir tane adam bir köşeye çekilmiş, ellerini açmış gökyüzüne Ya Rabbi, Ya Rabbi diye münacaat ediyor. Allah ile sohbet ediyor, Allah'a yalvarıyor, Allah'a yakarıyor. Dedi ki şu adamı görüyor musun? Diğer melek dedi ki evet görüyorum, Allah ile münacaat ediyor. Dedi ki biz burayı helak etmeye geldik. Bu adam da onların içerisinde yok olup gidecek. Ne yapalım? Dedi ki o zaman dur önce bir Allah'a soralım. Diyelim ki acaba vazifemiz nedir? Dediler ki ya Rabbi bu helak etmemiz, yok etmemiz gereken toprakta bir tane adam münacaat etmekte, sana yakarmakta. Onu ne yapalım?
Allah buyurdu ki o toplum ile birlikte onu da yok edin. Onun yok olmasının, yok edilmesinin sebebi de şudur ki, o adam etrafındaki kötülükleri görmesine rağmen kalbinde bir zerre olsun bir değişiklik olmuyor. Hırsızlığı görmesine rağmen umursamıyor. Başkasının malının, hakkının yenildiğini gördüğü halde umursamıyor. Yani emr-i maruf ve de nehy-i münkeri terk etmiş olan bir insan, onu yapan insanlarla aynı derecededir. Ondan dolayı da bazı yerlerdeki deprem olmakta, sel gelmekte, birçok mazlum, birçok zalimin yanında mazlumun da zararı olmaktadır. Bunların birçoğunda o mazlum dediğimiz kimseler Allah'ın bu farzını terk ettiklerinden dolayı belaya maruz kalıyorlar. Ben bu sözümde her depremin, her selin de bela olduğunu söylemiyorum. O kalmış Allah'ın takdirine. Kimi yerlere gerçekten de bela olarak gönderiyor ama öyle her seli, her depremi de bela olarak hiçbir şekilde yorumlama hakkımız da yoktur. Ama birçok bela olarak gönderilmiş olan, o azap olarak gönderilmiş olan şeylerde eğer ki kurunun yanında yaş da yanıyorsa bunların en büyük sebeplerinden bir tanesi de emr-i maruf ve de nehy-i münker amelinin terk edilmiş olmasından kaynaklanmaktadır. İran'ın eski şahlarından bir tanesi Fetheli Şah. Onun döneminde Yezd şehrinde diyorlar ki bir tane, bir tane zalim vali vardı. İnsanlara zulmediyordu. İnsanların hakkını yiyordu. Yerli yersiz hoşlanmadığı her insanı götürüp hapse atıp, atıp orada eziyet olmasına sebep oluyordu. Bir tane de hoca vardı. Molla Hasan-ı Yezdi. Yezdili Molla Hasan. Bu alim de olayları görünce artık dayanamadı. Geldi valiye dedi ki vali yaptığın doğru değil, sen zulmediyorsun. Bu Allah'a hoş gitmez, Kur'an'a hoş gitmez, insanlara hoş gitmez. İnsanların niye hakkını yiyorsun, niye zulüm ediyorsun? Dedi ki seni ilgilendirmez, hadi güle güle. Bu alim dayanamadı, en sonunda milleti tahrik etti. Dedi ki böyle olmaz, gelin biz buna karşı koyalım. Milleti topladı başına, milletin gücüyle geldi vali konağından dışarıya attı, şehirden de dışarıya attı. Valiyi kovdu. Dedi ki ben buraya mollasıyım, benim sözüm geçer, hadi güle güle. Kovdu dışarıya, haber de geldi Fetheli Şah'a. Fetheli Şah senin görevlendirdiğin bir tane valiyi, bir tane hoca, bir tane molla köyünden, şehrinden dışarıya çıkarmış. Öyle şey mi olur? O adamı bana getirin. Geldiler Molla Hasan-ı Yezdi'yi apar topar götürdüler Tahran'a, başkente.
Fətəli Şah'ın huzuruna. Fətəli Şah dedi ki, Molla hayırdır? Dedi ki, valla senin gönderdiğin vali insanlara zulmediyordu. Ve ben de bunu kabullenemedim ve onu dışarıya çıkardım. Dedi, sen benim görevlendirdiğim valiyi dışarıya mı çıkardın? Kovdun mu? Dedi ki, evet. O da zulmetmeseydi, yanlış yapmasaydı. Dedi ki, bunu yakalayın. Yakaladılar Molla Hasan Yezdi'yi, ayaklarını bağladılar. Bağladıktan sonra da kırbaçla bunun ayağına ayağına vurdular. O kadar vurdular ki bayağı bir eziyet oldu. Ondan sonra da dediler ki götürün atın birkaç gün içeride kalsın, aklı başına gelsin. Feteli Şah aynı gece rüyasında gördü ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimizin ayağını bağlamışlar, bir köşeye atmışlar. Dedi ki ya Resulallah sana ne oldu böyle? Dedi ki Feteli sen yaptın. Dedi ya Resulallah vallahi ben bir şey yapmadım. Ben sana karşı hiçbir şekilde saygısızlık etmem. Peygamber Efendimiz rüyada ona buyurdular ki Feteli Şah, sen ki o Molla Hasan-ı Yezdi'nin ayağını bağladın, o şekilde onu eziyet ettin, bana eziyet etmiş gibisin. Ertesi gün uyandı, uyanır uyanmaz Feteli Şah hemen dedi ki gidin o Molla Hasan-ı Yezdi'yi getirin buraya. Getirdiler huzuruna, kendisinden özür diledi. Çok değerli bir tane de elbise ona hazırladı, hediye etti. Molla Hasan Yezdi de hediyesini etmedi. Dedi ki senden gelen hediye bana ihtiyaç değil. Ondan sonra tekrar gitti Yezd'e, bir müddet orada kaldı ve sonrasında da gitti Kerbela'ya yerleşti ve de ömrünün sonuna kadar da Kerbela'da kaldı ve de orada vefat etti. Bu hikaye bize başımıza ne gelirse gelsin doğru yolda dimdik durmamız gerektiğini göstermektedir. Bazen insan kendisi zarar etse dahi bir mazlumun hakkını savunmalıdır. Bir zalimin önünde durmalıdır. Yeri geldiğinde eğer ki senin karşı durman ile bir zulüm engellenecekse duracaksın. O fedakarlığı yapacaksın. O zaman da kimse seni kınamaz. Allah da sever, kul da sever, insanlık da sever. İnşallah ki bizler Peygamberin, Ehl-i Beytinin söylediği sözleri inşallah ki yerine getirebilelim. Onların emirlerine uyabilelim. Ve de bu doğrultuda da Peygamberin de, Kur'an'ın da, Ehl-i Beytinin de sözüne bakmayan insanları da uyarabilme gücüne sahip olalım inşallah Teala.